Merhaba sevgili anne baba adayları. Kadın anatomisine, kadın cinsel organlarının anatomisine devam edelim. Bir önceki podcast'te dış cinsel organlar üzerinde konuşmuştuk. Bu defa iç cinsel organlara bakalım. İç cinsel organlar neydi? Dışarıdan baktığımızda dış bakışla göremediğimiz cinsel organlardı ve bunlar içerisinde bizim her şeye rağmen dışarıdan baktığımızda bazı araçlar kullanarak da olsa gözleyebildiğimiz vajina var. Vajina diğer adıyla hazne. Bu ben hep şeye benzetirim. Bir termometrenin civa dolu haznesine benzetirim. Burada da termometrenin göstermesi için kullanılan civa haznenin içerisinde saklıdır. Hazne kadındaki vajinada aynı şekilde spermlerin gebeliği oluşturmak için biriktiği yerdir. Biriktiği derken şöyle bir cinsel ilişki sırasında vajinanın en son noktasında arka köşesinde spermler birikir ve aslında vajinanın tepesinde rahim dümdüz bir boru gibi bulunmaz. Hafifçe öne doğru dönük olduğu için rahim ağzı vajinanın arka yüzüyle temas halindedir. Vajinanın bu en derin olan arka yüzündeki spermler doğrudan doğruya rahim ağzı kanalının içerisine böylece gidebilir. Vajina evet bir boru gibidir ve yaklaşık 12 santim kadar uzunluktadır. Fakat çok kolay esneyebilir. Çok kolay esneyebilmesi için de vajinanın duvarlarında ruga adı verilen girinti çıkıntılar bulunur. Bu rugalar vajinanın esneyebilmesi için ek kumaş oluşturmuş olur. Normal koşullarda vajinanın giriş bölümü son noktasından daha dardır ve vajinanın giriş bölümünün etrafını saran kaslar bulunur. Kadın vajina girişindeki kasları sıkıştırıp gevşeterek vajinanın genişliğini değiştirebilir. Oysa vajinanın derin bölgeleri oldukça geniştir ve bu bölge içerisinde spermlerin saklanması daha kolaydır bu yüzden. Bebeğin doğumu sırasında normalde genişliği bir bebeğin başının geçmesine el vermeyecek kadar dar olan vajina, bebeğin başının çapı kadar genişler, büyür ve bebeğin başı vajina içerisinden geçer. Yani 2-3 santimetre çapındaki bu vajina deliği bebeğin 9,5 santimetre çapındaki başının geçişi için uygun miktarda genişler. Vajinanın cildi aslında dış cilt kadar sağlam olmamakla birlikte yine de çok hassas bir mukoza da değildir. Nispeten çok katlıdır, çok kat hücrelerden oluşur Ve diğer bölgelerdeki epitele göre, diğer bölgelerdeki kaplayıcı cilde göre nispeten daha sağlam bir yapıya sahiptir. Vajinanın kendi salgı bezleri yoktur. Vajinadaki sıvılar, vajina duvarından sızan serum gibi veya rahim ağzının yapmış olduğu salgılar gibi sıvılardır. Ama buna rağmen vajina dışarıdan kolayca hava alan bir doku olmadığı için içinde bol miktarda mikrop üremeye devam eder. Tabii bu bol miktarda mikrop genellikle bizim vücudumuzun kendi dengesi içerisinde ürettiği ve enfeksiyonları önlemek için oldukça fazla işe yarayan mikroplardır. Bunların içerisinde en önde Lactobacillus acidophilus gelir. Lactobacillus acidophilus bizim çok iyi tanıdığımız bir bakteri aslında. Nereden tanışıyoruz? Bizim sütten yoğurt elde etmemizi sağlayan bakteridir. Lactobacillus acidophilus besin olarak kullanacağı maddeleri alır ve yan ürün olarak laktik asit üretir. Yani süt asidi üretir. Bu asit vajina içerisinde düşük bir pH yani asidik ortam meydana getirir. Bu asidik ortamda civarda diğer mikropların sayılarını sınırlar. Onların çoğalmasını engeller. Aynı şekilde sütün içinde çoğaldığı zaman buradaki laktik asit de sütün proteinlerinin pıhtılaşmasına neden olur ve biz de bu şekilde bir yoğurt elde etmiş oluruz. Şimdi vajinanın içerisindeki bakteri oranlarının bozulması vajinal enfeksiyonlara neden olur. Bunlardan en kolay oluşabilecek olan bakteriyel vajinozdur. Bakteriyel vajinozda Lactobacillus acidophilus'ların yerini Gardnerella vaginalis'ler büyük oranda almıştır. Bazen vajina içerisinde normalde sayısı az olarak bulunan Candida albicans yani mantar mikropları, laktobasillerin bunları engellemesi mümkün olmazsa sayıca çoğalırlar ve vajina içerisinde mantar enfeksiyonlarını oluşturabilirler. Vajinanın en son noktası rahimdir. Rahimin vajinaya açılan bölgesine de rahim ağzı denir. Rahim ağzı büyükçe bir zar kadar, bir okey zarı kadar büyüklükte, 1 santim, 1,5 santim kadar silindirik bir yapıdır. İçerisinden çok ince bir kanal geçer. Bu ince kanal vajinayı rahime bağlar ve içerisinden spermlerin geçebilmesini sağlar. Rahim ağzı kanalı incedir ama buna açılan çok ince salgı bezleri bulundurur. Salgı bezleri sanki bir ağacın köklerinin tuttuğu toprak içerisindeki boşluklar gibi rahim ağzı kanalının etrafında girinti çıkıntılar oluşturur. Bu yüzden de zaten bu rahim ağzı kanalının girinti çıkıntılarına Arbor vitae yani yaşam ağacı ismi verilir. Bu girinti çıkıntılar çok önemlidir çünkü sümüksü bir sıvı salgılar. Bu sümüksü sıvı Vajina asidinin tersine baziktir. Bu bazik sıvı da spermleri kendisine doğru çeker. Spermler asitli ortamı çok sevmezler. Bazik ortama geçmek isterler. Gitmeleri gereken yerde rahim ağzı kanalının içindeki sıvılardır. Rahim ağzı kanalının içindeki sıvıların içerisinde depolanırlar. Ve buradaki sümüksü sıvı onları uzunca bir süre besleyebilir, birkaç gün besleyebilir ve spermler birkaç gün içerisinde aşama aşama az sayılarda rahime ve buradan yumurtalık kanallarına yolculuk yapabilirler. Rahim ağzı kanalı vajinanın çok katlı epitelinden rahimin tek katlı çok hassas epiteline doğru bir geçiş bölgesi içerir. Bu geçiş bölgesi böyle tedrici bir geçiş değildir. Yani yavaş yavaş bir geçiş değildir. Çok keskin bir sınırla geçiş yapar. Yani bir sınır noktası düşünün. Bu sınır çizgisinde bir taraf çok katlı yassı epitel yani kayalı bir toprak, öbür taraf tek katlı epitel yani humuslu tarım toprağı. Doğal olarak iki taraf arasında ufak tefek alışverişler mümkündür. Yani yer yer tarım toprağına taşlar, kayalar gelebilir. Yer yer tarım toprağı diğer tarafa doğru bulaşabilir. Bu da rahim ağzı kanalının bu bölgesinde büyük bir terör ortamı meydana getirir. Sürekli bu tek katlı hassas epitel parçalanmakta, bunun yerini çok katlı sağlam epitel almaya çalışmakta. Yani epitel hücrelerinin yapısı değişmektedir. Bu yapı değişmesi bir metaplazi olarak adlandırılır. Normal bir durumdur. Ama nerede böyle yapı değişmeleri, hücre sayısı çoğalmaları varsa burada kanser de meydana gelme riski vardır. Buna da displazi yani bozuk çoğalma ismi verilir. Rahim ağzı kanseri bu yüzden sık görülen bir kanser türüdür. Biz rahim ağzı kanserini düzenli aralıklarla yaptığımız simir testleriyle kontrol ederiz. Gebelik sırasında rahim ağzı kanalı dışarıya doğru bir gülün açılması gibi genişler. Bu genişleme rahim ağzı kanalının içindeki tek katlı hassas epitelin vajina cildiyle temas etmesine neden olur ve bu yüzden de birçok rahim ağzı kanserinin temeli gebelik sırasında atılır. Bu yüzden gebelik sırasında veya gebelikten sonra erken lohusalık dönemi bittikten sonra simir testi yapılarak rahim ağzının bundan kötü etkilenip etkilenmediğine bakmak gerekir. Rahim ağzından daha içerilere doğru girdiğimizde rahimle karşılaşırız. Rahim ters dönmüş bir armuta benzer. Tamamen kaslardan yapılmıştır ve bu kaslar gerektiğinde çok uzayıp rahimin içindeki boşluğa geniş bir yer bırakabilirler.
Rahim içindeki bu geniş boşlukta da bebek büyür, bir kocaman gebelik meydana gelir. Yani şöyle düşünelim, normalde 60-70 gram ağırlığında bir organ olduğu halde gebeliğin sonlarına doğru yalnızca rahimin kas tabakası 1 kiloyu geçmiş durumdadır. Bu uzayabilen kaslar aynı zamanda doğum sırasında kasılarak bebeğin dışarıya doğru çıkartılmasını sağlar. Bu kas tabakasının içindeki kas hücrelerinden bazıları büyümeyi, çoğalmayı tercih eder. Böyle durumlarda bu kas hücreleri çoğalınca miyomlar meydana gelir. Miyom kadınlarda en sık görülen tümörlerdir. Hemen hemen her zaman iyi huyludurlar. Miyomların kötü huylu olması, kötü huyluya dönmesi çok mümkün değildir. Ama bazen miyom zannettiğimiz, çok nadiren miyom zannettiğimiz kötü huylu leiomyosarkomlar olabilir. Biz bunların hızlı büyüdüklerini görünce bu miyom pek iyi hayra alamet değil deyip ameliyat etmeyi düşünürüz. Kadınlarda rahim ameliyatının en sık sebebi miyomlardır. Kadınların rahiminin alınmasının en sık nedeni miyomlardır. Allah'tan ki iyi huylu tümörlerdir. Tabii ki miyomların bazen iyi huylu olsalar da bulundukları konum, büyüme şekilleri sorunlar çıkarabilir. Örneğin adet düzensizlikleri yapabilir, örneğin gebeliği engelleyebilir, örneğin gebeliğin oluşması mümkün olsa da büyümesini engelleyebilir. Rahimin iç tabakasında bir cilt kaplar rahimin iç tabakasını ve bu cilt çok hızlı değişime uğrar. Yani şöyle düşünün, buraya tarım arazisi dedik ya, verimli bir toprak gibi dedik. Verimli toprak kışın kar altında kalıyor. Sonra ilkbaharda çimler bitmeye başlıyor. Çimler büyüyor. Sonbahara doğru ağaçların yaprakları dökülüyor. Sarıya boyanıyor kışın tekrar bu topraklar üzerinde kar birikintisi meydana geliyor. Rahimin iç tabakası da böyledir. Her ay adet kanamasıyla dökülür. Adet kanaması yumurtalıklarda yumurtaların büyümesi ve büyürken östrojen hormonu salgılaması sonucunda östrojenin etkisiyle önce kanama durup iyileşir rahim iç tabakası, sonra kalınlaşmaya başlar. Ve kalınlaşan rahim iç tabakası yumurtlama gerçekleştiğinde östrojenin biraz azalması, yanına progesteron denilen gebeliğe hazırlayan bir hormonun salgılanmasıyla rahim iç tabakasında girintili çıkıntılı kanallar meydana gelmeye başlar. Yani rahim iç tabakasının yapısı bal petekleriyle kaplı bir bal peteğine dönüşür. Yani altıgen parçalara bölünmesi gibi. Bu aralardaki peteğin boşlukları bir çeşit salgı oluşturur. Bu yüzden bu rahim iç tabakası görüntüsüne salgısal rahim iç tabakası ismi verilir. Sekretuar rahim iç tabakası denir.
Bu salgılar yeni gebelik oluşursa bir embriyoyu hemen bu salgılarla kısa vadede beslemek içindir. Ama gebelik oluşmazsa yaklaşık 12 gün süreyle bu yumurtalıktan östrojen az ama daha çok progesteron salgılanır. Sonra gebelik de oluşmadı diye düşünür ve östrojen progesteron çok düşer. Hormonal destek ortadan kalkınca rahim iç tabakası bu defa hormonal desteği kalmadığı için dökülmeye başlar. Ama oradan buradan küçük parçalar halinde değil. Bütün o küçük petekler her birisi aynı anda kanamaya başlar ve kısa süre içerisinde bütün petekler dökülür ve rahim iç tabakası tamamen çıplak kalır. Aksi olsaydı uzun süren az az kanamalar meydana gelirdi. Ve ben bir taraftan da bunu çok hassas, çok iyi bir otel sahibine benzetirim. Otel sahibi her gün bir yatak hazırlıyor, müşterim gelir diye. Müşteri gelirse buyuruyor, yatakta yatıyor ama müşteri gelmese de ertesi gün o yataklar toplanıyor, yıkanmaya gidiyor ve yeni bir yatak yapılıyor. Rahim iç tabakası da böyledir. Her ay bir bebek gelmesi beklentisiyle yeni bir iç tabaka hazırlanır, gelmezse dökülür ve yenisi meydana gelir. Evet, bundan sonra gelen nokta yumurtalık kanallarıdır. Rahimin her iki tarafında köşelerden birer boynuz gibi yanlara doğru uzanan ince birer kanaldır. Yumurtalık kanalları gebelik açısından çok önemli organlar. Çünkü döllenme yumurtalık kanalının içinde meydana gelir. Spermler rahim vajinanın son noktasından rahim ağzı ve rahim yoluyla hızla ilerler. Birkaç dakika içerisinde bir miktar sperm yumurtalık kanallarına gelmiştir. Yumurtlama gerçekleşmişse yumurtalık kanallarının ucunda bulunan sanki bir elektrik süpürgesi gibi yumurtalığın üzerini sürekli süpüren parmaksı çıkıntılar hemen vakumlayarak yumurtayı içine alır ve spermle birleşir. Spermle yumurta birleşip embriyo meydana geldiğinde artık spermin kamçısı, hareketini sağlayan parçası kalmamıştır. Dolayısıyla embriyo hareketsizdir. Oysa bu embriyonun rahimin içine taşınması gerek. İşte bunun için yumurtalık kanallarının içinde incecik tüyler vardır. Ve bu ince tüyler sürekli rahimin içine doğru hareket ederler. Rahimin içerisine doğru üzerindeki hareketsiz embriyoyu rahimin içine doğru sürükler ve bunun rahim içine yerleşmesine yardımcı olurlar. Eğer bu saçaklar yumurtalığın ucunda o parmaksı çıkıntılardı. Bu titrek tüyler yeterince düzgün çalışamıyorlarsa bu durumda Embriyo yumurtalık kanalının içinde kalabilir. Embriyo yumurtalık kanalının içinde kalırsa buna dış gebelik denir. Yumurtalık kanalı bir gebeliği miadına kadar büyütebilecek kadar esneyemez, genişleyemez. Bir süre sonra patlar, yırtılır, iç kanama başlar. Dış gebelik, gebeliğin çok tehlikeli komplikasyonlarından biridir. Allah'tan nadir görülür. Allah'tan biz bunu gördüğümüzde teşhisini koyabiliriz. Gerektiği şekilde tedavi yaparız. Ve yumurtalık kanallarından sonra karın boşluğunun içinde yumurtalıklar bulunur. Aslında çok enteresandır ki karın boşluğu, periton dediğimiz karın boşluğu tamamen sterildir, mikropsuzdur. Oysa vajina içinde doğal mikroplar içerir. Vajinadan ta peritona kadar bir kanal vardır. Mikroplar bu kanaldan neden geçemezler? Bir defa rahim ağzının sümüksü yapısından geçemezler. İkincisi, rahimin iç tabakası sürekli kanayarak, her ay kanayarak onları dışarıya atar. Üçüncüsü, yumurtalık kanallarının içerisindeki titrek tüyler onları sürekli rahimin içine doğru iter, periton zarına doğru gitmelerini engeller ve karın içerisinde her iki tarafta birerden iki tane toplam yumurtalığımız vardır. Yumurtalıklar müthiş organlardır. Yumurtalıkların içerisindeki bütün yumurtalar bir kız çocuğu henüz doğmadan önce annesinin karnında 7. ayındayken bütün yumurtalar oluşmuştur. Sayıları 7 milyon civarındadır ve bir taraftan bunların içinden bazıları yavaş yavaş yok olmaya devam eder. Bu yok olma planlı bir yok olmadır. Buna apoptoz denir. Bir kız çocuğu doğduğunda ortalama 7 milyon civarında yumurtasından 4 milyonu kalmıştır. Yani yarısı neredeyse gitmiştir. Ergenlik çağına gelene kadar bu 4 milyon yumurtadan 400 bin tane kalır. Azalma hızla devam eder. Ergenlik çağında 400 bin civarındaki yumurtadan her ay 1000 tanesi ortalama seçilir. Büyüme basamaklarına başlar ama büyüyemez. İçlerinden biri büyür, o bir tanesi yumurtlanır. Geri kalan 999 tanesi yok olur, gider ve aslında bu seçilen bir tane yumurta en güzel, en kıymetli, en sağlıklı yumurtadır. Ve bu seçilen kocaman yumurta en sağlıklı yumurta yumurtlanacak olandır. Demek ki yaklaşık 400 adet dönemi sonrasında yumurtalıklarımızdaki yumurtalar tükenecek. Yani biz menopoza gireceğiz. Ortalama 400. Tabii başlarken yumurta sayısı daha az olabilir, daha çok olabilir. Bazen aylık yumurta kaybı daha az olabilir, daha çok olabilir.
Yapılan bazı işlemlerle, örneğin ameliyatlarla, kemoterapilerle, radyoterapilerle bazı yumurtalar kaybedilebilir. Dolayısıyla kimsenin menopoz yaşını %100 tahmin edemeyiz. Aslında bu büyümekte olan yumurtaların her birinin ilk büyüme temelleri ergenlik çağında atılmıştır. Fakat ergenlik çağından yumurtlanacakları zamana kadar askıda bir ekmek gibi beklerler ve yumurtlama zamanı geldiğinde bu bölünme, olgunlaşma devam eder. Dolayısıyla uzun süre askıda beklemiş olan yumurtalar bozulmaya, içlerinde bazı genetik problemli yumurtalar ortaya çıkmaya adaydır. Üstelik de ilk yumurtlananlar muhtemelen en sağlıklı olacak olan yumurtalardır. Bu yüzden yumurtalar bir kadın ne kadar ileri yaşta gebe kalırsa genetik hastalıklı bir bebek doğurma ihtimali de o kadar artar. Ama hiç canınızı sıkmayın, elimizde güçlü testler var. Bu genetik problemli bebeklerin tanısını koymak için elimizden geleni yapıyoruz. Yumurtalıklarda az önce de bahsetmiştim. Yumurta büyürken östrojen, yumurtlama sonrası progesteron ağırlıklı olarak hormon salgılanır. Bu hormonlar bizim düzenli adet görmemizi sağlar. Ergenlik çağındayken memelerin gelişimini sağlar, kalçaların kadınsı şekil almasını sağlar. Vücudumuzda tüylerin oluşmasına yol açan testosteron azdır. Dolayısıyla gereksiz tüyler kadınlarda oluşmaz ama genital bölgede bulunan tüylenmenin, gerekse koltuk altı tüylenmesinin kadınsı tarzda olmasına da yine bu hormonlar yardımcı olur. Evet, kadın iç üreme organlarından da bahsetmiş olduk. Erkek üreme organları podcast'imi daha önceki bir sayıda yapmıştım. Bundan sonra yeni podcast'lerde görüşmek üzere.